Herkese merhaba. Biz Asya ile skuterımızı aldık. Şimdi parka gidiyoruz değil mi Asya? Hadi bin bakalım skuterına. Hızlı hızlı gidelim parka. Bin bakalım. Ne oldu?
Sen çıkıp taşı ben de bak.
Aa, niye skuterını aldık o zaman? Aa, biz geldik. Parka geldik. Hadi bakalım. Ece galiba yok. Göremedim Ece'yi Asya şimdi. Göremedim. Bakalım kim var? Asya salıncağa bindi. Asya hemen salıncağa binmek istedin değil mi? Asya. Asya. Arkadaşına mı bakıyorsun? Asya, Ece var mı parkta? Alara var mı? Kim var? Kim var Asya? Neye bakıyorsun öyle? Efendim? Kim nerede? Böceği attık gitti anneciğim. Değil mi? Bilmiyorum ki. Attık gitti çünkü. Aa Asya, arkadaki şeyleri, tahtaları sen mi boyamıştın?
Evet.
Onları sen mi boyadın? Aa evet, Ece'lerle birlikte boyamıştınız değil mi? Aa evet, hatırladım ben de.
Anne.
Efendim.
Anne buraya bana yapmışsın burada.
Tamam, gene bir daha gelirken boyalarını getirelim. Yine boyayalım, tamam mı?
Ben burada boyayacağım.
Tamam, orayı da boyayalım. Hadi geç kaydırağa çık bakalım artık. Ama merdivenlerden çık, yukarıdan kayalım. Hadi bakalım gel, merdivenlerden çıkıp yukarıdan kayalım. Aa Asya öyle ters nasıl çıkacaksın ama? Asya, aa çıkıyor Asya. Bayağı çıktı. Aa inanmıyorum. Çok az kaldı. Çok az. Şimdi otur oraya, otur şimdi. Otur. Otur şimdi. Şimdi güzelce kay aşağı. Hadi bir, iki, üç. Aferin, gel bir de merdivenden çıkalım. Gel bu kırmızıya da kayalım, gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Buradan da mı ters çıkacaksın? Ama bu zor Asya. Bak bu yuvarlak zordu değil mi? Değil mi? Aa. Hello. Ne yapıyorsun Asya? Bundan da başardın galiba ters çıkmayı. <laughs> Bravo Asya'ya. Düşersin, o kadar eğilme. Eğilme o kadar. Eğilme. Otur şimdi. Otur kay. Bir, iki, üç. Yakaladım seni. Gel bir de mavi var. Bu maviden de yapalım gel. Hadi bakalım maviye de yapalım aynısını. Çık bakalım, çık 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 çık. Çık Çek çek. Çek bakalım kendini. Çek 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 çek. Çek, çok az kaldı. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Birazcık daha. Hadi bakalım, başarıyorsun, başarıyorsun. Başarıyorsun, çok az kaldı. Otur şimdi, otur şimdi, otur. Hoppa. Bak burada da var. Bak bu çıkalım buranın üstüne gel. Bak bunun üstüne çıkalım Asya. Oradan da yapalım gel. Ben sana diyorum ki geminin oradan çıkalım. Orada tırmanma merdivenleri var ya.
Ha.
Onlardan çıkalım geminin üstünden. Oradan kayalım, olur mu?
Hayır.
İster misin?
İstemiyorum.
Aa neden? Neden istemiyorsun? Bütün kaydıraklardan ters mi çıkıp kayacaksın?
Evet.
Aa, bence bundan çıkamazsın Asya. Bu çok yüksek. O yeşilden de çıkarsın ama maviden çıkamayacaksın galiba. Deneyelim mi?
İstemiyorum.
Hadi bakalım kay oradan. Bir, iki, üç. Gel bakalım bir de buna bakalım. Gel bakalım. Ama bu çok yüksek. Değil mi Asya?
Eşek mi?
Hayır, yüksek. Bayağı yüksek. Ama sen bayağı başardın Asya. Yarısına kadar geldin bile. Hadi aa! İnanmıyorum Asya'ya. Asya başardı arkadaşlar. Başardı. Otur şimdi bence, otur. Otur şimdi. Otur. Kaydı. Ama aferin Asya, bayağı güzel yaptın. Bravo. Asya. Nereye koşuyorsun böyle? Boğazına kaçar ama bak öyle koşma su içerken.
Ne oldu bu ya?
Asya. Bitti mi su? Ay helal helal. Helal, öksürdü Asya. Tamam, ver şimdi bana suyunu. Öyle koş kay. Asya'cığım. Ver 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 ver.
Yap yavaş.
Ver bakalım. Uzat uzat uzat, alamıyorum. Yetişemiyorum yetişemiyorum. Aa, kaçırdı benden suyu. Annesini kandırdı Asya. Tamam, ben de gidiyorum o zaman. Ver ver ver. Yakaladım. <laughs> Koş bakalım, koş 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 koş.
Anne.
Efendim.
Anne.
Heh.
Anne.
Efendim Asya? Hadi kay bakalım burada.
Ama bu da
Tahtadan mı tırmanacaksın?
da
Hadi tırman bakalım, nasıl tırmanıyorsun? Gel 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 gel. İki. Beş. Hadi bakalım. Oraya geçme, salıncakta sallanıyorlar. Sadece tırman, tamam mı? Hadi bakalım tırman. Tırman bakalım. Hayır, o kadar bacağını açamazsın aslında. Yanındakine basabilirsin. Ha? Ona bas şimdi. E, aferin işte öyle. Bravo Asya'ya. İşte öyle. Bravo. Bu işte usta oldu artık Asya. Çok güzel tırmanıyor arkadaşları. Bravo Asya'ya. Aferin. Hadi şimdi bir de aşağı inelim. Güzelce. Güzelce yavaşça inelim. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Bravo Asya'ya. Gel bakalım. Dikkatli bas, dikkatli bas. Gel.
Bunu.
Evet. Dikkatli.
Bunu.
Aferin.
Yani onu.
Evet. Alkış Asya'ya. Alkış. Bravo. Orada salıncak sallanıyor Asya. Çarpar sana. Bu taraftan gel. Gel bu taraftan. Bu taraftan çıkalım. Ben şimdi geminin oraya gidiyorum. Gel dümeni çevireceğiz. Gel. Gel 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 gel.
Dada.
Sen de gel. Burada gel. Çık bakalım. Çık şuradan çıkıyorduk ya Asya gel. Geç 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 geç. Hatırladın mı?
Öbür kaka.
Hatırladın mı? Önce bu dümenle çıkalım buradan. Çık bakalım gemiye. Gemiye çık çık. Buradan çık bakalım. Gel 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 gel.
İstemiyorum.
Bu merdivenlerden çık o zaman. Orada Asya. Geminin içinde ne var? Ne var?
Beyaz.
Bilmem. Ne var? Sen de mi merak ediyorsun?
Nasıl
Ben de merak ediyorum. Gel bakalım dümene çıkalım bakalım. Bakalım bir şey görebilecek misin oradan? Gel.
Bir şey
Buradan ama buradan buradan çıkıyoruz gel. Gel bakalım. Oradan bir şey görebilecek misin acaba? Yukarıdan bak bir de. Çık bakalım merdivenden. Ya da kaydıraktan çık. Çık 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 çık. Hızlı hızlı hızlı. Birazcık hızlı ya. Birazcık hızlı, bu kaydırak küçük, çıkarsın sen. Sen çıkarsın.
Ne diyeceğim?
Tut bakalım dümenden şimdi. Dümenden tut Asya. Gel gel gel, bu dümenden tut gel. Tut bakalım, dümeni çevir. Bak bak orada dümen var, o dümeni çevir. Burada anneciğim, göremedin mi bak. Gir onun içine. Çevir bakalım dümeni. Çevir bakalım. Asya kaptan geliyor de. Çekilin yoldan, Asya kaptan geliyor. Hadi söyle. Sür bakalım. Döndür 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 çevir.
Ne dedi mi?
Ne?
Değil mi dedi?
Gemi orada işte anneciğim, bak, bak o direksiyonu, dümeni. Dönmüyor mu?
Demiyor.
Dönmüyor tahta dümeni. Tamam sen büyük kaydırağın tepesine çık o zaman. Hadi bakalım çık çık merdivenlerden çık. Çık bakalım. Çık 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 çık. Gel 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 şimdi gel. Otur bakalım. Ters mi? Hayır, ters tehlikeli Asya. Öyle yapmayalım. Lütfen. Tamam mı? Güzel otur. Aferin sana. Hoppa. Aferin sana. Sürüyorsun sen bisikletini. Çok mu hızlı? Bir daha yap bakayım. Bir daha nasıl hızlı yapıyorsun? Bir göster bana. Bir göster. Bir, iki. Ay, ay çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Ay çok hızlı gidiyorsun Asya. Dikkat et, düşme, tamam mı? Hadi in, başka bir şeye binelim şimdi. Hadi gel, neye binelim? Biraz tehlikeli. Ayakta mı süreceksin? Hii, ayakta biniyor Asya bisiklete. İnanmıyorum. İnanmıyorum Asya ya. Bravo. Dikkatli in şimdi Asya, tamam mı? Ay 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 çok hızlı gidiyor. Hmm. <laughs> Çok ooo ayağa kalktı yine Asya, çok hızlı gidiyor. Bravo Asya ya. Efendim.
Şimdi bundan yapıyor.
Tamam hadi yap, bir de ona yap gel. Bir de ona yapalım gel. Gel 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 gel. Gel bir de. Gel bir de ata bin. Ata bin. Bir de atla dıgıdık dıgıdık yap. Bir de dıgıdık dıgıdık yap. Aa, ayakta yapma Asya, bence otur. Otur çünkü ona kafanı çarpabilirsin, tamam mı? Otur otur. Evet aferin, böyle yap. Böyle dıgıdık dıgıdık yap. Hii, ay çok güzel. Ben geleceğim diyor. Sen kay. Sen şimdi kay, sırada bekliyor Kartal. Hadi çabuk kay. Bir, iki, üç. Geliyor Asya, geliyor. Geldi. Şimdi bir daha gir sıraya, bak arkadaşın gelecek şimdi. Ama oradan kalk Asya, sırtına çarpar. Asya bak sırtına çarpar arkadaşı. Kalk oradan. Gel. Geliyor arkadaş. Kalk bir, iki, üç. Geliyor. Şimdi Kartal da geliyor. Bir, iki, üç. İşte geldi. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Koş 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 merdivenden koş. Çık bakalım çık bakalım çık bakalım. Hadi bir daha. Koşmadan koşmadan koşmadan. Bir, iki, üç. Bravo, çok hızlı yapıyor Asya bunu ya artık. Çok hızlı çıkıp kayıyor değil mi Asya? Tamam ters, tamam çık buradan. Buradan çık. Öbüründen mi kayacaksın buradan çıkıp? Hadi hadi o zaman yap bakalım.
Anne bak sıcak.
Ay evet çok sıcak oldu Asya. Çok güneş oldu. Değil mi? Şimdi öbüründen çıkıp kayacak mısın? Ne yapıyorsun orada peki? Gölgeye mi saklandın? Gölgeye mi saklandın Asya? Nereye saklandın?
Şimdi ben dondurma yapıyorum.
Ay bana dondurma mı yapıyorsun? Ay teşekkür ederim. Neli bu dondurma? Çok teşekkür ederim. Yum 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 yum. Çok güzelmiş Asya, eline sağlık. Çok beğendim. Tamam hadi sen de çık arkadaşının yanına. Çık bakalım. Kayıyor, çabuk yakala sen de. Kayıyor kayıyor, sen de yakala. Gel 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 gel. Sırayla Asya'cığım, sırayla. Evet şimdi sen de, şimdi sen de, şimdi sen de. Elektrik mi çarptı? Evet, kaydırakta elektrik çarpıyor, doğru söylüyorsun. Şimdi sen de kay. Bir, iki, üç. Geldi. Asya arabasını mı paylaştı Kartal seninle? Çok güzel bir yeşil araba vermiş sana. Şimdi değiştiler. Sarı kamyon Asya aldı. Sür sen de ka- Kartal'la birlikte. Aa çok güzel. Ama sürekli değiş tokuş mu yapıyorsunuz böyle? Bakayım Asya kamyonuna. Yeşil kamyonuna bakayım. Çok güzelmiş. Vın, uçtu bak, kaza yaptı o. Gördün mü? Evet kaza yaptı.
O kadar Ne?
Evet. Sen de Alara'ya. Alara bak bu benim skuterım de.
Bunu bunu.
Ay Asya sürüyor, Alara kovalıyor onu. Asya, Alara nerede? Yakalayacak mı seni? Yakalayacak mı? Geldi. Asya yakalıyor Alara seni. Biraz daha hızlanman lazım galiba. Alara Asya'yı kovalıyor. Hadi bir daha. Biraz daha yakaladı mı? Yakaladı mı Alara? Yakaladı mı? Yakaladı mı? Yakaladı. Aa, kaydırakların altına girdi Asya. Alara da onu kovalıyor, kovalıyor. Aa, inanmıyorum. Çok hızlılar ya. Çok hızlılar ya. Dikkatli buradan. Asya hoppa. Asya uf oldu. Bir şey oldu mu Asya? Aa, ayakkabısı çıktı Asya'nın. Aa, hadi gene kovalıyor. Alara kovalıyor Asya'yı. Kovalıyor, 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 kovalıyor. Yavaş Asya bak düşeceksin kaydırakların arasından. Geldi bile Alara arkanda seni yakaladı. Seni yakaladı. Kaç bakalım. Kaç, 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 kaç. Geliyor Alara da. Hayır, parktan dışarı çıkmak yasak Asya. Tamam mı? Bu parkın içinde sürebiliriz. Tamam mı? Ay, ay, ay. Hadi bir daha sen şimdi sen Alara'yı kovala skuterla bakalım. Şimdi sen Alara'yı skuterla kovala. Ay kaçıyorlar yine. Alara kovalıyor Asya'yı. Hoppa Asya gene düş. Asya çok mu hızlı sürüyorsun? Bence biraz yavaş sür, tamam mı? Bence biraz yavaş sür. Alara da seni yakalamaya çalışıyor zaten. Geliyor peşinden. Sen sür, Alara geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kovalıyoruz. Bütün parkı dolaşıyoruz böyle. E, dedesi koşuyorlar. Hadi bakalım. Bir de bana bay bay yapar mısın? Bay bay. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.